Herkese merhaba. İkinci taktikle devam ediyoruz. Taktiğimiz doğru ya da yanlış yapmak önemli değil. Sadece öğrenmek önemliydi. Taktiğimiz budur. Ne doğru ne yanlış bir önemi yok. Sadece öğrenmenin bir önemi var. Şimdi bunun mantalitesi nereden geliyor? Bunun mantalitesi dış motivasyon ve iç motivasyondan geliyor en özünde. Şimdi yanlış yapmaya ve doğru yapmaya odaklanma temel motivasyonu dış motivasyonla ilişkili. Yani temel dış motivasyon. Bunlar koşullanmaktan dolayı oluyor. Sonuç odaklı bir yaşama sizi götürüyor. Doğru yapınca kendinizi ödüllendiriyorsunuz. Yanlış yapınca da, hata yapınca da, düşük alınca da, düşük net yapınca da kendinizi cezalandırıyorsunuz. Kendinize kızıyorsunuz, kendinize savaşıyorsunuz. Bunun temel sebebi dış motivasyonla motive olmuş olmanız. Bu konuda enfes bir kitap var Özgür Hoca'nın. Beni Ödülle Cezalandırma diye yüzlerce bilimsel araştırmayla bunun ne kadar yanlış olduğunu anlatıyor. Bu ödülle ve cezalandırmayla operant conditioning denilen edinimsel koşullanma Türkçesi de bunun ne kadar zararlı olduğunu anlatıyor. Şimdi biz konumuza dönecek olursak. Şimdi operant koşullandırma ne oluyor? İşte bir eylem yapıyorsunuz. Bu eylem ikisi farklı kavram. Öğretilerimize işleyeceğiz. Bunu akış kitabı efsane işliyor. Zevk ve haz veren şeyleri daha çok fazla yapıyorsunuz. Konfor alanınızdaki şeyleri ki konfor alanında alışkanlığı yapmanız da size tatmin sağlıyor. Birçok öğrenmiş olduğunuz, yapmış olduğunuz birçok şey sizi mutlu ettiği için, sizi tatmin ettiği için ya da böyle olacağını varsaydığınız için yapıyorsunuz. Ve zihnimizde işte acıdan kaç ve zevki, ilkel devreler özellikle acıdan kaçıp zevk arama üzerine şartlanmış. Ki çok da mantıklı bir şekilde. Yani bunu günlük hayatta her tarafta görebiliyoruz. Bunun alternatifleri var ve bunun yanlış olduğu yönler var. Bununla ilgili birçok şeyi öğrendiniz. Şimdi bu süreç hatalardan dolayı kendinize kızmak ve doğrulardan dolayı kendinize sevinmek süreci herhangi bir eylem içinde düşünebilirsiniz. Onun için eylem örnek verdim. İşte bir arkadaşınızla konuşuyorsunuz. Sıkıyorsa siz bırakıyorsunuz. Zevk alıyorsanız devam ediyorsunuz. Aynı şey. Yani mutlu olacağınız şey olunca devam ediyorsunuz. Mutsuz edince bırakıyorsunuz. Yani doğru yapınca mutlu oluyorsun. Yanlış yapınca bırakıyorsun. Kızıyorsun gibi. Ve yanlış yapmamaya çalışıyorsun. Yani bundan korkuyorsun ya da. Çünkü acı çekiyorsun. Psikolojik acı ama. Ki onlara da değineceğim taktiklerde. Şimdi fiziksel acı gibi. Yani ha yumruk yemişsin yüzünden ha psikolojik bir şiddete maruz kalmışsın. Bir eleştiriye, yargıya hata yapmışsın falan filan. Bunlar beyninde aynı yerlerde işlendiği için yani fiziksel acı gibi hissediyorsun. Psikolojik acıyı da. Şimdi yanlış yapmaya odaklandığın zaman dediğim gibi öğrenme kaçıyor. Araç amaç ilişkisi kaçıyor. Senin ana amacın öğrenmek. Öğrenip güçlendirip becerilerini ve bilgini sınavda iyi bir not almak amacın. Ki bunun ana amacı ne? Bunun amacı mutlu bir hayat. Tamam sen hiçbir, yani ana amaç senin mutlu ve konforlu bir hayatınsa eğer buna hiçbir zaman ulaşamıyorsun bu çalışma şekliyle. Bu çalışma yöntemleriyle, bu mantalitenle. Yani ana amacın ortadan kaybolduğu için, işte araçlara odaklandığın için de amaçlar ortadan kayboluyor. Çok anlamsız gelmeye başlıyor. Çok can sıkıntısı ortaya çıkıyor. Şimdi ana amaç öğrenmek, test çözmek, testte doğru yapmak ve yanlış yapmak öğrenmenin aracı. Bunlar öğrenme işlevine götürüyor. Ana altta yatan öz öğrenmek. Sen doğruya ve yanlış yapmaya odaklandığın zaman öğrenme kaçıyor. Ana öz kaçıyor. Yani Tek odağını öğrenmeye verirsen ne hata yapmış olman ne doğru yapmış olman seni enterese etmez. Seni ne mutlu eder doğru yapmak, ne hata yapmak mutsuz eder. Çünkü ikisinin de bir önemi kaybolur. Sadece öğrenmeye ve gelişmeye bakarsın. Şimdi bunun yanlış tarafı ne peki? Bu dediğim gibi test çözmek öğrenmeni, öğrenme sürecini kolaylaştıracak bir araç. Sen ama test çözmeyi ana amaç haline getirirsen, işte şu kadar kitap bitireyim, şu kadar soru çözeyim ana amaç haline getirirsen ana amaç kaçmış olur. Yüzlerce saat çalışmış, hiç ilerlememiş olursun. Niye? Gene aynı mantık. Çünkü ana amaç kaçmış. Ana amacı sen gerçekleştirmedin. Sen ne o sorulardan bir şey öğrendin, o kadar soru çözdün. Çünkü yanlış çalıştın bir. İkincisi konfor alanında çalıştın. Yani iyi bildiğin şeylerle çalıştın. Hataların üstüne gitmedin. Ve verimsiz çalıştın. Tam odaklanmadan çalıştın. Hepsininle ilgili yöntemler ve taktikler ve bilimsel şeyler, içerikler ileriki videolarımızda sizlerle olacak. Şimdi şunu diyeceğim. Öğrenme kaçıyor işte. Yüzlerce soru çözüyorsun hiçbir şey öğrenmeden. Öğrenmek için çalışmıyorsun çünkü. Yani senin amacın test çözmek, şu kadar doğru yapmak, şu kadar hedefine ulaşmak. Ama bunların hiçbirisi seni sınava ulaştırmayacak. Düzgün çalışmaz, öğrenmek için çalışmaz, gelişme gözlüğüyle olaylara bakmazsan. Yani öğrenmek için çalışmak sürekli gelişmek olur. Sürekli kendine bir şeyler katmak olur. Sürekli o bilgi seviyeni arttırmak ve yöntem soru çözme becerini de sürekli arttırmak olur. Seni geliştirecek sorularla olur. Konfor alanında olmaz. İyi olduğun konularda olmaz. Nerelerde olur? Konfor alanı ile ilgili ekstra bir videomda anlatacağım. Şurada da zaten çıkacak. Şimdi şunu diyorum. Ana amaç kaçtı. Öğrenmedin. Saatlerce çalıştın. Boşa çalıştın. Peki çözüm ne? Şimdi çözüm dış motivasyonda. Yani eylemin sonucuyla odaklanmak yerine eylemin kendisine odaklanmak. Eylemi amaçla yapmak. Eylemi özünü gerçekleştirmek. Etiketi değil de özle yapmak. Öz ne? Öğrenmek. Öz ne? Mutlu olmak. Öğrenmek, keyif almak. O zaman sen bunları ana amaç haline getirirsen, sadece öğrenmeye ve keyif almaya, gelişmeye bakarsan zaten iç motivasyon, yani beyninin devreleri de zaten öğrenmene, keşfetmene, öğrenmeyi de açalım daha doğrusu ki iç motivasyonların, yani sana enerji veren, yani seni direkt motive eden temel unsurlar gelişmek, ilişki kurmak, keşfetmek ve özerklik. Çocuklar niye oyun bağımlısı oluyor? Çünkü bir şeyler sürekli sürekli oyunda seviye atlayarak ilerliyor. Gelişme ihtiyacını karşılıyor. Özgür Hoca'ya da bakabilirsiniz. Bunları ondan öğrendim. Özgür Bolat'tan. İkincisi keşfediyor. Yeni yerler, yeni bölümler hem ilerliyor. Üçüncüsü ne oluyor? İlişki kuruyor diğer insanlarla. Dördüncüsü ne oluyor? Özerk. Tamamen kendi kontrolünde oluyor. Beşincisi ne var? Oyunda hata yapmaktan korkmuyor çünkü geri dönebiliyor. Önemli olan bu oyunda madem bu kadar vakit ayırıyor, bu işlerini de oyunlaştırsa nasıl oyunlaştıracak işte? İç motivasyonla yapacak. Yani öğrenmek için çalışacak, gelişmek için, özerk olacak. Yani kontrolü eline alacak ipleri. Yani benim hayat benim kontrolümde, direksiyon benim elimde diyecek. Böyle olacak. Ama bunu daha detaylandırdım. İleriki videolarımda olacak. Göreceksiniz. Daha da detaylandıracağım. Nasıl oyunlaştıracağız? Yani mesele onun şeklini değiştirip işte çocuksu versiyona dönüştürmek değil. Kendi beynini değiştirerek onu bir oyun mantalitesinde görmek. Oyun mantalitesinde görmek ne işte? Onda sürekli gelişme ihtiyacını gidermek. Onunla birlikte işte sınava hazırlanmış olmak. Ki oyunun temel şeyi de bu. Çocuk hayatı stimüle etmiş oluyor oyundayken. Yani canlandırmış. O gerçek hayatta yapacağı şeyleri oyunda yaparak öğreniyor.
Şimdi nasıl olacak dediğim gibi oyunlaştırma? Yani şeklini değiştirip çocuksu sorular çözerek değil de gelişme gözlüğüyle soruları çözerek, öğrenerek, merakla, keşfederek, işte iç motivasyonlarını keyif alarak, sürekli güçlenip gelişerek, keşfederek, özerk bir şekilde ve de yani kontrol sende olduğunu hissederek, ben yapabilirim inancıyla yola çıkarak ki buna inanan fare 300 kat fazla performans gösteriyor. Bunu da ileriki videolarımda anlatacağım. Deney, bilimsel deney bu yani. İspatlı bir şekilde. Şimdi o zaman oyunlaştırma nasıl olacak? İç motivasyona döndürerek olacak. İç motivasyonla da öğrenebilirsin. İç motivasyonla da sınava hazırlanabilirsin. Her işi yapabilirsin. Dış motivasyonla da, iç motivasyonla da. Şimdi iç motivasyonda ne önemli peki? Süreç önemli. İç motivasyonda ne önemli? Yapmak önemli. Keşfetmek önemli. Gelişmek önemli. Öğrenmek önemli. Bunlar seni motive ediyor. İç motivasyonla bir şey yaptığın zaman hem o işten keyif alıyorsun, hem o işi çok fazla yapıyorsun, hem o işi yataktan kalkmana bir sebep oluyor, hem o işi yapmak seni mutlu ediyor, o işi yapmak seni motive ediyor, o işi yapmak sana keyif veriyor, o işi yapmak sana enerji veriyor. Yani o işi yaptığın zaman kendine geliyorsun. O işi yapmak sana içten bir enerji veriyor. Yani o işi yaparken yorulmuyorsun da. Severek yapıyorsun çünkü. Dediğim gibi bunu oluşturan temel bileşenleri bu videonun içerisinde anlattım. İleride de anlatacağım. Tam pekişecek. Ben Ödülle Ceza Alma kitabına da bakabilirsiniz. Yani keyif ve heyecanla öğrendikçe ve çalıştıkça, geliştikçe mutlu oluyorsun, motive oluyorsun ve tatmin hissediyorsun. Bununla ilgili akış kitabı da çok güzel. Yani o işte akışa girdiğin için, akışa girecek şekilde o işi değiştirdiğin için o işten büyük bir haz alıyorsun. Zaman kavramı ortadan kalkıyor. Tamamen o iştesin, akıyorsun öyle. Yani o işte, o işin içindesin tamamen odaklı bir şekilde o işi yapmama diye bir şeyin kalkıyor yani. Öyle bir motivasyonsuzluk diye bir derdin ortadan kalkıyor. Şimdi evet, dış motivasyonla kazandıkça mutlu oluyorsun ve mutluluğun da bu ikinci versiyonu, yani düşük mutluluk seviyesi. İlk en düşük seviyesi zevk. Zevk ne? İşte cinsellikle, yemekle, tüketerek mutlu olmak. İkinci seviyesi kazanarak, başararak mutlu olmak. Üçüncü seviyesi yaparak ve değer odaklı bir şekilde işte gelişerek, işte şey yaparak motive ol, değerlerini yaşayarak mutlu olmak. Değerleri işlediğim videolarda olacak. Dördüncü aşamada her şeyi olduğu gibi kabullenip bir hiçliğinle, kendi içsel hiçliğinle birleşip her an akışa girip ve her an meditatif bir şekilde, her an anda kalarak, mindful bir şekilde, yani her anın farkında kalarak mutlu olmak ki bu mutluluğun en üst boyutu oluyor. Bunları irdelediğim videolarda olacak serilerimizin, bu serinin içerisinde olacak. Şimdi bununla ilgili Özgür Hocam'ın güzel bir yazısı var. Başka benim derlediğim farklı yazılar falan da var. Dediğim gibi mutluluk videosu da bu şeyde olacak. Evet, dış motivasyonda dediğim gibi kazandıkça kazanma ne işte? Doğru yapma, kazanma. Birinci olma, kazanma dış motivasyonda. İşte okul birincisi olma, yüz alma dış motivasyon. Yani bir sonuca odaklanma eşittir dış motivasyon. Bir sürece odaklanma eşittir iç motivasyon. Sürece odaklanırsanız en iyi sonuçları alabilirsiniz. Sonuca odaklanırsanız en iyi sonuçları alabilirsiniz. Fark ne peki? Sürece odaklanırsanız yolda, yani bu hedefinize ulaşma sürecinde mutlu olursunuz. Heyecan hissedersiniz. Mutluluk heyecanı, keyif alırsınız o yaptığınız şeyden.
Kaygılı bir şekilde buraya ulaş, yani dış motiv sonuca odaklanırsanız bir kere gözünüz kör bir şekilde ilerlersiniz. Çünkü sürekli o hedefi gerçekleştirmek için çabaladığınız için bir gözünüzü kapatırsınız. Çünkü tek endeksiniz onu yapmak olur. Böyle yapınca dediğim gibi o yolda sadece siz hedefinize odaklanmışsınızdır. Hiçbir şey görmezsiniz. Keşfetmemiş, yeni bir şey deneyimlememiş, yeni bir şey öğrenmemiş olursunuz. Ve bu süreç sonuca odaklandığınız için yine oraya varırsınız. Ama bu süreç kaygılı bir şekilde olur, mutsuz bir şekilde olur. Sizi tüketmiş bir şekilde olur. Buradaysa hem keşfediyorsunuz, hem gelişiyorsunuz sürekli, hem özellik sizde, yani kontrol sizde, hem sonucun bir önemi olmadığı için sadece o işi yapmaktan keyif alıyorsunuz. Öğrenmekten, gelişmekten, yeni bir şeyler denemiş olmaktan, yeni bir şeyler öğrenmiş olmaktan keyif alıyorsunuz. Yeni bir şey yapmış olmaktan keyif alıyorsunuz. Bunu her şeye uygulayabilirsiniz. En başta da derslerinize uygulayabilirsiniz dediğim gibi. İşte dediğim gibi bu süreçte mutlusunuz, bunda ise kaygılısınız. Bunda başarısız olursanız depresyona, intihara kadar gidiyor. Başarsanız bile mutluluk gelmiyor. Sadece kısa süreli bir mutluluk oluşuyor. Ondan sonra yeni bir hedef için, çünkü burada arzu odaklılık var ve sonuç odaklılık var. Burada ise süreç ve an odaklılığı var ve keşfetme, işte içsel bir yol var. Yani burada mutluluğu oluyorsunuz. Burada da olursunuz ama burada dediğim gibi arzu odaklı olduğu için sürekli dozajı arttırmalısınız. Yani en iyi üniversiteye gitseniz bile daha iyi bir üniversiteye gidebilirsiniz. Veya orada kalmak için bile en iyi işi, en yüksek, en prestijli şeyi elde ettiğiniz için elde etseniz bile onu elde edince zaten değeri kayboluyor. Çünkü daha iyisi var. Çünkü arzunun doğası bu. Onu elde ettiğiniz anda onu çöpe atıyorsunuz çünkü onun değeri gidiyor. Yani arzunun doğası gereği devamlı olabilmesi için ve hedonik adaptasyondan da dolayı sürekli daha bu dozajı arttırmalısınız. Dış odaklı hedeflerde bu sizi sürekli tüketecek. Evet, mutlu olacaksınız, kısa sürede olacak. Burada her an her yaptığınız şeyde mutlu olacaksınız. Kendinize iyi bakın.